Ben bunu annemgilin oradan buraya getireli 22 sene oldu. 22 sene önce de bir 5 yıllık dönemi var orada, düvelik dönemi, hamileydi. En az 27 yaşında 22-21 tane yavru yaptı.
21 tane.
Evet.
Değerli arkadaşlarım, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine güzel ve farklı bir videoyla sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi bir inek ve camız sürüsü içerisindeyiz arkadaşlar. Bugün sizlere Develi'nin Çayırözü köyünden sesleniyoruz. Yeni adıyla Çayırözü, eski adıyla Senderemeke. Bu köy genelde geçimi tarım ve hayvancılık üzerine kurulu arkadaşlar. Özellikle civarda bu köy camuzdan yani mandadan elde edilen ürünleriyle tanınıyor. Yoğurdudur, tereyağıdır, kaymağıdır. Bugün onları göstereceğiz size. Bir de köy muhtarımız Durmuş abi de bu civarın en yaşlısı olduğu söylenen bir manda var arkadaşlar. 28-29 yaşında. Onu ve onun hikayesini sizlerle paylaşacağız. Şimdi şöyle biraz camuzları gösterelim size. Ondan sonra yavaş yavaş Durmuş abinin evine doğru gidelim. Evet. 350-400'e yakın manda varmış arkadaşlar köyde. Evet, biraz ürküyorlar tabii. Merhaba kızlar, ne yapıyorsunuz? Evet, korkma, korkmayın, korkmayın. Bugün gündemimiz sizsiniz, korkmayın efendim. Evet. Şimdi bunlar gölgede yatsınlar, biz gidelim.
Durmuş abim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Seni bir tanıyalım. Sen kimsin?
Ben Çayırözü Köyü muhtarıyım. Durmuş abi, evet.
Muhtarsın değil mi Durmuş abi? <laughs> Kolay gelsin abi.
Evet, sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi bu arkadaş kaç yaşında? Bize bir anlatsan olur mu?
Bu arkadaş, ben bunu annemgilin oradan buraya getireli 22 sene oldu. 22 sene önce de bir 5 yıllık dönemi var orada, düvelik dönemi, hamileydi. En az 27 yaşında 22-21 tane yavru yaptı.
21 tane.
Evet. Yani yavrusu var bunun. Bizim gelmişimiz geçmişimiz varlığım benim bucağımız yani.
Gençliğinden beri var değil mi bu sizin evde?
Gençliğinden belli var, yavruluğundan belli yani.
Size de baba evinden <laughs> geldi buraya.
He, baba annem geldi bize şey verdi yani, düğün hediyesi.
Ha bu senin düğün hediye.
He, düğün hediyesi verdi annem gül.
O gün bugündür duruyor.
5 yıl orada durdu. İşte buraya da geleli 22 yıl oldu. Yani 27-28 yıldan belli bu bizde yani.
Evet.
Benim varlığım bu camız yani.
Senin camızların sürüsü bundan yani.
Hep sürüsü bundan yani. Ha birkaç çeşit var da genelde hep bu.
Maşallah. Hep bu.
Yani bir 15 tane kadar hep dişi yavruladı zaten.
Hmm.
Onun yavrusu, onun yavrusu diyekene bayağı bir çoğaldı.
Bu kaç yaşında ilk yavrulamaya başlıyor camız? İnekten biraz farklı herhalde.
Genelde 4-5 yaşında iyi bir şeyden.
4-5.
Hani 3 yaşında falan da yavruladığında da pek verim alamıyor. Ufak yavruluyor ya.
Hmm.
Genelde 4-5 yaşında yavruluyor.
Hmm. Şimdi bunlar yayılıma gidecek değil mi şimdi bu biraz da?
Bu yayılıma gidecek. Zaten durmak istemiyor. Baksana.
Duramıyor değil mi?
Durmak istemeyecek. Göl var, bataklık.
He.
Oraya girecek bu.
Şuradan da boynuzdan da sayılabiliyormuş yaşlar değil mi?
He, sayılıyor. Saydım ben zaten
Hmm. 20 boğum var şurada.
27 tane şeyi var. He, sayalım istersen.
He.
1, dur.
Yok yok saymışsın zaten ya. Şöyle göstereyim sen.
He, saydım. He, görüküyor zaten boğumları.
Tamam abi.
Boynuzdan da belli yani. Bu boynuzun büyümesi yıllarını almış.
Bir de şey duydum camızla alakalı. Aslı var mı bir sorayım. Vuracaktı. Bunlar hani mesela örseme deriz ya. Boğaya geldiği zaman 5 kilometre de olsa gidermiş. Öyle bir şey.
Gider. Ben bak bu camızın benim kayboldu karda kışta Yayhalı'ya gitti.
<laughs> Bu mu gitti?
Eziğinin ta Yayhalı'nın elmalıklarının içinden bulduk. Bunun 4 tane de yavrusu vardı. Onlarla beraber gittilerdi.
Onlardan.
İziyle bulduk. Bir Sindelük'te arkadaşlar vardı. Orada bir su içekene görmüşler.
He.
Onların adresiyle, onlar da yanımızdaydı. İziyle ora bura gide gide tam Yayhalı'nın elmalıklarının içinde bulduk. Bir arabaya da attık getirdik orada.
Hı.
Çok gider bu gittim ama geri dönüş yapar. Bir şeye uğramazsa.
Yapar değil mi? Hı. Sizin köyde de yapan, bu işi yapan bayağı kişi var herhalde değil mi?
Var. Bizim burada 500'den fazla camımız var.
Camuz var yani. Hmm. Ova köyü sizin burada yine.
He, o çekiyor.
Sultan Sazlığı'nın hemen kenarı.
Sultan Sazlığı, Milli Parklar hemi. İşte sene sene yara diyor, bir su sıkıntımız var.
He, camuz. Evet.
Sularımız çekiliyor.
Hmm.
3 ay bir suyumuz çekiliyor. Ondan sonra devam ediyor.
Evet. Sen de bu şeyden camuz ürünleri satıyorsun aynı zamanda değil mi?
Satıyorum he. Biz genelde yoğurt yapıyoruz biz.
Yoğurt olarak mı satıyorsun? Yoğurt olarak satıyorsunuz.
He. İşte Yeşilhisar, Nevşehir oralara, o taraflara götürüyorum genelde.
O taraflara.
Hani yetiştiremiyor da zaman zaman.
Evet. İyi abi biz bu bayağı huysuzluk yapacak. Bırakalım, nasıl bırakacaksak.
İşte araziyi istiyor bu, gitmek istiyor. Gittiği bataklıkta da.
Bir de ayağı kırık herhalde değil mi? Şu bir kaza atlatmış bu.
He, bu 2 sene önce ayağı kırıldı. Onunla ben sardım.
Şu ayak he, belli.
Ayağını tutturdum yani. Ha, topallık var.
Hmm.
Ama bu yaşta illaki olacak o kadar da. O halinde bile satmadım bu hayvanı.
Satmayacaksın da değil mi?
Vallahi bunun ya burada ölür ya da şey yapacak.
<laughs>
Bir Bu sene bir boş çıktı. Hala şimdi sağlıyor da. Bu sene boş alınmadı. Her sene.
Ben biraz araştırdım da 30 yaşına kadar yaşıyorlarmış. Bu da sınırda işte en yaşlı.
Biz yani bile satar biliyor musun 15 yaşında yaşlandı camız diye. Aslında 15 yaşında ne camız? 15 yaşından sonra camız verim vermeye başlıyor yani.
Başlar.
Ne kadar yaşlı olursa sütü o kadar çok oluyor. İyi oluyor yani. Genç bir camız bunun kadar veremiyor sütü.
Evet. Hadi bakalım. <laughs> Tamam abi, teşekkür ettim.
Bir şeydi ya.
Uşağım. Şimdi bura yayılımın olduğu yerde mi Durmuş abi?
Yaylımın olduğu yer bizim sazlık dirik yani.
Şimdi Sultan Sazı'nın tam kenarı değil mi burası?
He, burası Sultan Sazlığı'nın bir kenarı yani. Burada milli havuz içerisinde.
Bu havza içerisinde.
Bu alanlar zaten tapulu yerler buralar.
Ha, öyle mi?
He.
He, mera değil yani.
Burada 1000 dönüm tapulu alanımız var burada.
Anladım.
Herkesin anadan dededen kalma
Arazisi.
arazisi ortada işte otunu kaldırıyorlar.
Bu köyün sığırıyla camız karışık herhalde değil mi?
Karışık bir 100-150 tane sığır var, inek yani.
Karışık. İnek.
Bir 350-400 tane de camız var yani iri camız. Ufakları evde zaten.
Ufağına ne deniyor? Bodu.
Boduk derler. He, boduk derler.
<laughs> Bilmeyenlere söyleyek.
Ya.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Abdullah.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Nasıl hayvanların durumu Abdullah? İyi yaylıyorlar mı?
İyi.
Var mı bir sıkıntı ne?
Yok. Şu anda yok.
Ha, iyi. İyi olmasın ama. Su bulabiliyorlar mı Abdullah?
Yok, burada yok. Kanalda.
He, öğlenleyi kanala götürüyor.
Evet.
Abdullah abim nereli?
Afganistanlıyım.
Afgan mısın?
Evet.
Türkçe biliyor, konuştu.
He. Türkçe konuşuyorsun ama maşallah.
Evet.
Maşallah.
Bizim şiveyle mi konuşuyorsun? Kayseri şivesiyle.
Evet.
<laughs> Kaç sene oldu Abdullah abi?
Ne? 6 sene.
6 sene oldu.
Evet.
İyi maşallah. Durmuş abimle berabersiniz.
Evet. Durmuş abim benim patronum.
Patron mu? Ne yapıyorsun şimdi? Sabah kaçta getiriyorsun hayvanları?
Sabah 6'da çıkıyorum, topluyorum. Saat 7.30 geliyor çayırda.
Hı hı.
Akşam 6'da götürüyor.
Akşam 6'da götürüyor.
Evet.
Şöyle hayvanların otladığı yere geldik arkadaşlar. Camuzların. Abdullah'la sohbet ettik. Abdullah film zaten ya.
Abdullah Afganistan'dan gelmiş. 6 senedir burada. Hiçbir vukuatı olmadığı için vatandaşlık alabilecekmiş. Allah gönlüne göre versin, ne diyelim. Şimdi camuzları gösterelim size. Abdullah gel Abdullah. Atına bak Abdullah'ın ya. Maşallah. Maşallah. Evet. Sığırla camuzlar karışık yani ineklerle. Kaçma, kaçma, kaçma. <laughs> Ürküttük vallahi. Şimdi gölgeye çekiyor hayvanları. Şurada söğütlerin altına. Şu hayvanlar, camuzların inilemeleri var. Bir sanki böyle acı çekiyormuş gibi. Ama normal sesler. <laughs> Vay garibim şunun. Sen niye böyle kaldın şunlara ya Rabbi Allah. Şimdi burada gölgeye çekti. Burada hayvanlar yatacak şimdi. Şimdi evde bu Durmuş abilerin camuzdan yaptıkları şeyleri göstereceğiz arkadaşlar sizlere. Ürünleri. Yoğurttur, tereyağıdır, onları göstereceğiz.
Şimdi eve geldik. Durmuş abim sağ olsun böyle bir sofra hazırlatmış yengeme. Hep köy ürünü değil mi Durmuş abi bunlar?
He, koy ürünü bunlar. İşte camız tereyağı, camız kaymağı.
Şu tereyağı mı Durmuş abi?
He, tereyağı, camızın tereyağısı.
He. Şöyle bu camızın tereyağı.
Hı, beyaz olur camız tereyağı genelde.
İneğinden farklı değil mi?
He, inekten farklı olur.
Biraz koyununkine benziyor sanki.
He, koyununkine şey yapar.
Koyununki de böyle olur evet. Şu da kaymağı meşhur.
O da kaymağı. Getir bardak getir.
Evet. Her ne kadar Afyon bunu bilinse de
Şey bardak getirdin.
Dur enişte geç.
da camızın kaymağı.
Biz Afyon'dan öndeyik ya.
<laughs> Bizim Afyon'dan haberimiz yok. Şu da peynir.
O da peynir.
Köy peyniri. Camuz peyniri değil herhalde.
He, o camız inek karışık şimdi.
Karışık.
He, sizin tam şey edeceğiniz için camız yapardık. Şu camızın yoğurdu.
Ha bu da yoğurt değil mi abi?
He, o yoğurdu.
Kayma.
Şu kaymağı bu da yine bakın. Şöyle göstereyim. O da köy yumurtası.
He, köy yumurtası.
Köy balı. Köy kızartması. <laughs> Ya Allah razı olsun.
He, her şey doğal. Geç şey bardak. Bir de camız sütü. Camızın sütünü de kaymaktan içemem. Şu da camızımızın sütü. Bunlar
Abi şöyle biraz yukarıdan şöyle döksene, bir fotoğrafını alayım.
kaymaktan süt dökülmüyor yani o kadar.
Camuzun sütü. Şimdi yerimiz Develi Çayırözü Köyü.
He, Çayırözü Köyü.
Eski ismi Senderemeki.
Senderemek eski ismi.
Evet. Zaten yol kenarında tabelan var senin herhalde değil mi Durmuş abi?
Var var. Çayırözü Köyü Mahallesi diyor.
Camız yoğurdu bulunur diye.
Yok ben koymuyorum. Onu da koysak zaten hiç yetiştiremem yani.
<laughs> Hiç bulamam.
Ben reklam hiç yapmam.
Zaten muhtar dediler mi gösterirler yani.
Zaten bir kimde oluyor, bizde oluyor. Genelde bizi söylüyorlar.
Evet.
Bu da camızın eti
Kavurması.
Daha abi sen zaten şeyler herhalde abone gibi ya.
kavurması.
Müşteriler.
He, doğru abi öyle.
<laughs>
Evet.
Şunu da yani bir yumuşaklığına da bir bakın. Camız eti sert olur diyorlar.
Tamam.
Bir bakın, ona göre bir değerlendirme yapın.
Evet. Abi Allah razı olsun.
Şu da fırınımızın ekmeği köyümüzün.
Şimdiden bize afiyet olsun. Biz camız yoğurdumuzu yedik. Şöyle de köyü size göstererek videomuzu bitirelim arkadaşlar. Hemen Erciyes'in dibinde.